Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenü ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaqu rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zevceha ve betha minhuma ricalen kethiren ve nisâe vettakullaha ellezî tesâlûne bihi vel arham innallaha kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne amenü ittakullaha ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. أَمَّا بَعْدُ فَإِنَّ أَصْدَقَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللّٰهِ وَخَيْرُ الْهَدِي هَدِي مُحَمَّدٍ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَشَرَّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا وَكُلُّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ وَكُلُّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ. Evet, inşallah cenazelere dair hükümler ve bidatler kitabında kaldığımız yerden devam edeceğiz. on altıncı mesele, ölene faydası dokunan şeyler. Ölüye başkasının bir takım amellerinin faydası olur. A. Kabul şartlarını taşıması halinde Müslümanın ölüye dua etmesi. Çünkü şanı Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Onlardan sonra gelenler derler ki, Rabbimiz bizi ve bizden önce iman etmiş kardeşlerimizi mağfiret eyle. Kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kin bırakma. Rabbimiz şüphesiz ki sen çok esirgeyicisin, çok merhametlisin. Haşr suresi ayet on. Hadislere gelince bu hususta gerçekten pek çok hadis vardır. Bunların bazıları daha önceden geçmiş bulunmaktadır. Bir kısmı da kabir ziyareti bahsinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ölülere duası ve bunu emretmesi konuları ele alınarak gelecektir. Bunlardan birisi de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şu buyruğudur. Müslüman kişinin gıyabında kardeşine yaptığı dua kabul olunur. Onun başı ucunda görevli bir melek vardır. Kardeşine hayırla dua ettiği her seferinde onunla görevli olan melek amin ve sana da o kadar verilsin der. Hadisi Müslim rivayet etmiş. Ebu Davud, Ahmet e, bunu rivayet etmiş. Hatta cenaze namazının tamamı bunun delilidir. Çünkü o namaz çoğunlukla ölüye bir duadır. Onun için Allah'tan mağfiret dilemektir. Daha önce açıklandığı gibi.
B. Ölenin velisinin ölü adına adadığı orucun kazasını yapması. Bu hususta bazı hadisler vardır. Birincisi Ayşe radıyallahu anh'dan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim üzerinde oruç borcu olduğu halde ölürse velisi onun yerine oruç tutar. Hadisi Buhari, Müslim, Ebu Davud, e, Beyhaki, Tahavi e, ve Ahmet bu hadisi rivayet ediyor. İkinci hadis İbn Abbas radıyallahu anh'dan bir kadın denizde yolculuğa çıktı ve eğer şanı yüce ve mübarek Allah onu kurtaracak olursa bir ay oruç tutmayı adadı. Yüce Allah onu kurtardı. Ölünceye kadar o orucu tutmadı. Onun bir akrabası, kız kardeşi ya da kızı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e gelerek durumu ona anlattı. Peygamber şöyle buyurdu. Eğer onun üzerinde bir borç bulunsaydı sen o borcu öder miydin dedi. Akrabası evet deyince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'ın borcunun ödenmesi daha bir uygundur. O halde sen annenin adına adağı yerine getir. Evet. Hadisi Ebu Davud, Nesai, Ahmet, Beyhaki e, rivayet etmiş. İsnadı Buhari Müslim'in şartına göre sahihtir. Üç, yine ondan İbn Abbas'tan Sa'd İbni Ubade radıyallahu anh'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den fetva sordu. Annem öldü, üzerinde adak borcu vardı. Ne yapayım? Peygamber adağını onun adına sen yerine getir diye buyurdu. Hadisi Buhari, Müslim, Ebu Davud ve diğer sünen imamları deri, e, rivayet etmiştir. Evet. Evet. İbn-i Kayyım Tehzib-ü Sünne de bu hadisi, bu bahsi daha da geniş açıklamış ve tahkik etmiş. Oraya başvurulmasını tavsiye ederiz. Çünkü gerçekten önemlidir. İster veli olsun, ister bir başkası olsun, herhangi bir kimsenin ölenin adına borcunu ödemesinin ölene faydası vardır. Bu hususta pek çok hadis-i şerif vardır. Bunların çoğu daha önce de geçti. Salih evladın işlediği salih ameller anne ve babası da onun aldığı ecir gibi alırlar ve çocuğun ecrinden de herhangi bir şey eksilmez. Çünkü evlat da anne babanın çalışıp çabalamalarını ve kazançlarının bir parçasıdır. Yüce Allah da insan için kendi çalıştığından başkası yoktur. Necm suresi ayet otuz dokuz diye buyurmaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Kişinin yediği en hoş ve helal şey kazancından olanıdır. Ve şüphesiz onun çocuğu da kendi kazancındandır. Hadisi Ebu Davud, Tirmizi, İbn-i Mace, Hakim, Darimi, Ahmet rivayet etmiştir. Buhari ve Müslim'in şartına göre bu hadis sahihtir. Evet.
Ayşe radıyallahu anh'dan bir adam dedi ki benim annem ansızın öldü. Bir vasiyette de bulunmadı. Zannederim konuşabilseydi tasadduklarda bulunacaktı. Eğer ben onun adına tasaddukta bulunacak olursam onun ecri olduğu gibi benim de ecrim var mı? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evet, onun adına tasadduktan tasaddukta bulun diye buyurdu. Hadisi Buhari, Müslim, Malik Muvatta'da, Ebu Davud, Nesai, İbn-i Mace, Beyhaki, Ahmet rivayet etmiştir. Anlatım Buhari'nin kaydettiği iki rivayetten birisidir. Evet. İbn Abbas radıyallahu anh'den Saide oğullarından olan Sa'd bin Ubade'nin annesi vefat etti. O annesinin yanında değildi. Ey Allah Resulü dedi, benim annem yanında değilken vefat etti. Eğer onun adına bir şeyler tasadduk edersem bunun ona faydası olur mu? Peygamber evet buyurdu. Sa'd dedi ki seni oldukça verimli olan El-Mihrab adını taşıyan bahçemin onun adına sadaka olduğunu olduğuna seni şahit tutuyorum dedi. Hadisi Buhari, Ebu Davud, Nesai, Tirmizi, Beyhaki, Ahmet rivayet etmiştir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme dedi ki benim babam öldü. Bir miktar mal geriye bıraktı ve vasiyette yapmadı. Benim onun adına tasaddukta bulunmam onun için bazı günahlar için kefaret olur mu? Peygamber evet diye buyurdu. Hadisi Müslim, Nesai, İbn-i Mace, Beyhaki, Ahmet rivayet etmiş. Abdullah İbni Amr'dan e, As bin Vail Es-Sehmi kendi adına yüz kölenin azat edilmesini emretti. Oğlu Hişam elli köle azat etti. Oğlu Amr da geri kalan diğer elli köleyi onun adına azat etmek istedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme e, sormadan yapmayayım dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gidip soru, sordu. Ey Allah Resulü, babam kendi adına yüz köle kölenin azat edilmesini vasiyet etti. Hişam onun adına ellisini azat etti. Geriye üzerinde elli köle kaldı. Onun adına ben azat edeyim mi? Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eğer o Müslüman birisi olsaydı siz de onun adına köle azat etseydiniz yahut tasaddukta bulunsaydınız ya da onun adına hac etseydiniz bu ona ulaşırdı. Bir rivayette eğer tevhid tevhidi kabul ettiğini ifade etseydi sen de onun adına oruç tutup tasaddukta bulunsaydın bunun ona faydası olurdu. Hadisi Ebu Davud Vasaya bölümünde rivayet etmiştir. Bu hadisin senetleri sahihtir, hasendir. Ee, kişi demek ki babası kafirse onun adına yapılan herhangi bir hayır ona ulaşmaz. Ama Müslümansa inşallah ulaşır. Evet. Bazıları babanın dışındakileri de babalara kıyas etmeye kalkışmışlardır. Bu ise çeşitli bakımlardan batıl bir kıyastır. Evvela böyle bir kıyas Kur'an-ı Kerim'e, Kerim'in genel hükümlerine muhaliftir. Yüce Allah'ın kim temizlenirse ancak kendisi için temizlenmiş olur. Fatır suresi ayet on sekiz. Buyruğu buna benzer kurtuluşu ve cenneti gir, cennete girmeyi salih amellere bağlı kılan diğer ayetler şüphesiz baba çocuğunu eğitim eğitmek, onun eğitimini yetiştirilmesini sağlamak suretiyle kendisini de arındırmış olur. Bundan dolayı başkalarının aksine kendisinin bir ecri vardır. Evet. Evet. <clears throat> Merhum Şeyhülislam bu mesele hakkında bir başka görüşü de vardır. Bu görüşle az önce seleften naklettiği kanaatine muhalefet etmiş ve ölünün başkası tarafından yapılan bütün ibadetlerden yararlanacağı kanaatine benimsemiştir. İbn-i Kayyim de Yüce Allah'ın rahmeti üzerine olsun, Er-Ruh adlı eserinde bu görüşü benimsemiş ve bunu desteklemiştir. Ancak onun bütün yaptıkları az önce batıl olduğu açıklanan kıyas kabilinden daha ileriye gidemez. Bu tutum ise bizim kendisinde görmeye alışageldiğimiz katıksız taabbudi hususlarda kıyas alanını genişletmeyi terk etmek tutunu, tutumuna aykırıdır. Özellikle Selef-i Salihin uygulamalarına muhalif olan hususlarda bu tutumun bu tutumunu sürdürdü. Onun bu husustaki görüşlerinin hulasasını büyük alim Seyyid Muhammed Raşid Rıza Tefsirul Menar de kaydetmiş, sonra bunu gerçekten güçlü ve ilmi bir şekilde reddetmiştir. Bu mesele hakkında geniş bilgi edinmek isteyenler oraya başvurabilir. Bid'atçilerin birçoğu bu görüşü istismar etmiş, sünnete karşı savaşmakta bunu bir vasıta edinmiştir. Şeyhülislam'ı ve öğrencisini İbnül Kayyim'i sünnetin yardımcılarına ve sünnete uyanlara karşı delil diye göstermek istemişlerdir. Fakat bu bid'atçiler şu hususta bilmiyor ya da bilmemezlikten geliyorlar. Sünnetin yardımcıları Yüce Allah'ın dini hususunda onların yaptıkları gibi muayyen olarak hiçbir kimseyi taklit etmezler. Açıkça gördükleri hakka ilim adamlarından hiçbir kimseyi tercih etmezler. O kişi hakkında ilmi ve salih bir kimse olduğu hakkındaki kanaatleri ne kadar güzel olursa olsun onlar ancak söylenen söze bakarlar, söyleyene değil. Delile bakarlar, taklide değil. Onlar her zaman hicret yurdunun imamı İmam-ı Malik'in şu sözlerini gözlerinin önünde ayırmazlar. Başkasının görüşünü reddetmeyen ya da görüşü reddolunmayan bizden hiç kimse yoktur. Şu kabrin sahibi müstesna. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kabrine işaret ediyor. Herkesin sözü alınır da atılır da ama bu kabirdekinin yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sözü alınır atılmaz. Yine o şöyle demiştir. Herkesin sözünün bir kısmı alınır bir kısmı reddedilir. Şu kabrin sahibi müstesna. Evet.
Ölenin kendisinden sonra bıraktığı salih etkiler ve sadaka-i cariyeler, çünkü Yüce Allah onların ileri gönderdiklerini de geri bıraktıklarını da izlerini de yazarız. Yasin suresi ayet on iki diye buyurmaktadır. Bu hususta bazı hadis-i şeriflerde vardır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'den rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsan öldü mü ameli kesilir. Üç şeyden müstesna sadaka-i cariyeden yahut kendisiyle yararlanılan bir ilimden yahut kendisine dua edecek salih bir evlattan dolayı kesilmez. Demek ki bu üç şeyden ölünün ameli, amel defteri kapanmaz. Evet. Hadisi Müslim, Buhari Edeb-ül Müfred'de, Ebu Davud, Nesai, Tahavi, Müşkül Asar'da, Beyhaki, Ahmet rivayet etmişlerdir. Fazlalık Ebu Davud ve Beyhaki'ye aittir. Ebu Katade'den şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kişinin kendisinden sonra, sonra geriye bırakacağı en hayırlı şey kendisine dua edecek salih bir evlat, ecir kendisine ulaşacak cari bir sadaka ve kendisinden sonra gereğince amel olunacak bir ilim. Hadisi İbn-i Mace, İbn-i Hibban e, sahihinde rivayet etmişlerdir. Yine Ebu Hureyre'den dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki şüphesiz mümine ölümünden sonra amelinden ve hasenatından ulaşanlar arasında şunlar da vardır. Öğrettiği ve yaydığı bir ilim, geri bıraktığı salih bir evlat, miras bıraktığı bir mushaf yahut da bina ettiği bir mescit ya da yolcular için bir ev yahut akıttığı bir ırmak yahut sağlığı, sağlığında ve hayatında kendi malından çıkarıp verdiği bir sadaka ölümünden sonra ona erişir. Hadisi İbn-i Mace Hasan bir isnatla rivayet etmiştir. İbn-i Huzeyme sahihinde rivayet ettiği gibi Beyhaki'de Şuab-ül İman'da rivayet etmiştir. Evet. Cerir İbni Abdullah radıyallahu anh'den dedi ki günün ilk saatlerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına, yanındaydık. Ayakları çıplak, elbiseleri bulunmayan çizgili elbiseleri ya da abayı kafasına sokacak şekilde delere giyinmiş, kırışlarını kuşanmış, üzerinde izarları belden aşağılarını örten özel peştemalleri ve başka hiçbir şeyleri bulunmayan kimseler geldiler. Genellikle Mudar'dan, hatta hepsi Mudar'dan idiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü onların bu fakir hallerini gördüğü için değişti. Bir başka rivayette yine aynı ana, e, anlamda değişikliğe uğradı. İçeri girdi, sonra çıktı. Bilal'e emredince o da ezan okudu ve namaz kıldı. Öğle namazını kıldı. Sonra küçükçe bir minberin üstüne çıktı. Sonra hutbe verdi. Allah hamdü ve senada e, bulundu ve buyurdu ki şimdi şüphesiz Yüce Allah kitabında şu e, Şu buyrukları indirmiştir. Ey insanlar! Sizi tek bir candan yaratan ve ondan da zevcesini var eden, her ikisinden de birçok erkek ve kadın türeten Rabbinizden korkun. Kendisi adına birbirinizden dileklerde bulunduğunuz Allah'tan ve akrabalık bağını kesmekten de sakının. Şüphesiz Allah üzerinizde tam bir gözetleyicidir. Gözetleyicidir. Nisa suresi ayet bir. Bir de Haşr suresinden şu ayeti okudu. Ey iman edenler, Allah'tan korkun. Herkes yarın için ne hazırladığına bir baksın. Allah'tan korkun. Şüphesiz ki Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Allah'ı unuttukları için Allah'ın da kendilerini kendilerine unutturduğu kimseler gibi de olmayın. İşte onlar fasıkların ta kendileridir. Cehennemlikler ile cennetlikler bir olamaz. Cennetlikler muradlarına erenlerin ta kendileridir. kendileridir. Haşr suresi ayet on sekiz yirmi. Sizin ile sadaka vermeniz arasına engel olunmadan sadaka veriniz. Kimisi dinardan, kimisi dirhemden, kimisi elbisesinden, kimisi bir sa' buğdaydan, kimisi arpasından, kimisi de bir sa' hurmasından tasadduk etsin. Nihayet şöyle buyurdu. Sizden hiçbir kimse hiçbir sadakayı küçük görmesin. İsterse yarım bir hurma olsun. Yüzündeki ensardan bir adam gümüş bir rivayette gümüş, bir rivayette altından eli neredeyse onu alamayacak kadar büyük bir bağ getirdi. Hatta eli onu kuşatamıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minber üzerinde olduğu halde onu aldı. Adam, ey Allah Resulü, bu Allah yolunda bir sadakadır dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona onu kabzetti. Sonra Ebu Bekir kalktı, bir şeyler verdi. Sonra Ömer kalktı, bir şeyler verdi. Sonra muhacirler, ensar kalkıp bir şeyler verdiler. Sonra insanlar sadaka vermekte birbirinin ardından hareket ettiler. Kimisi dinardan, kimisi dirhemden, kimisi şundan, kimisi bundan verdi. Öyle ki iki yığın yiyecek ve giyecek gördüm. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzü sanki bir altın parçası imiş gibi parladı. Parıldadı. Ee, bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim İslam'da güzel bir yol açarsa ona onun ecri ile ondan sonra onunla amel edenlerin ecri gibisi vardır. Onların ecirlerinden hiçbir, hiçbir şey eksiltilmeksizin ona da verilir. Her kim de İslam'da kötü bir yol açarsa onun günahı ona aittir. Bir de ondan sonra onunla amel edenlerin günahları gibi ona verilir ve onların günahlarından hiçbir şey eksiltilmez. Daha sonra şu, onların ileri gönderdiklerini de geride bıraktıklarını e, izlerini de yazarız. Yasin suresi ayet on iki ayetini okudu. Cerir dedi ki o malları aralarında paylaştırdı. Hadisi Müslim, Nesai, Darimi, Tahavi, Müşkül-ü Asar'da, Beyhaki, Tayalasi, Ahmet, İbn Kesir de belirttiği üzere İbn Ebi Hatim de bunu tefsirinde rivayet etmiştir. Sondan bir önceki fazilet ona aittir. Senedi sahihtir. Evet.
İnşallah e, bu kadar. Demek ki e, ölüye ulaşan e, sadaka, yiyecek, e, onun vasiyet ettiği bir hac, bir oruç varsa yerine getiremediği kişi en yakını onu e, yerine getirir. E, burada dikkatimizi çeken e, ölüye Kur'an-ı Kerim okunmadığı. Evet, maalesef günümüzde insan kabristana gitti mi başlıyor Yasin suresini okumaya veyahut cenaze gömüldüğünde başlıyor Yasin suresini okumaya, bitiriyor ve çekiyor gidiyor. Maalesef duadan ölü mahrum kalıyor. Evet, inşallah bu kadar. Kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiri da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.